Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili. Sarılla kırmızı, kapıldı kansızın her yer kan kızıl olsa da ellerim taşıyacak bayrağını. Göklere nakış ettik armanı, İnancım kuruluyor Avrupa'yı. Ve bir gün geleceğe fabrikayım. doksan dakika bağır adamım. Göz göz Göztepe. En karanlık gecede bir çocuğun umudu. Nihayet doğuşusun bir güneşin tepeden. İniyoruz sahile susuz dededen. Abi abla kardeş, aile olup birleş. Yakıyoruz bir gece meşaleyi, bir şehir tek ses. Göz göz Göztepe bir dokuz iki beş. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili.